Bu herif de kim?
Adı Polat Alemdar.
Özelliği?
Birçok özelliği var. Ama asıl önemlisi o sensin Ali. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.
Azdan az, çoktan çok gider. Diyecek lafım yok.
Memati baş diyeceksin. Memati baş.
Ben yalnız gezerim. Yalnız yaşarım, yalnız ölürüm.
Senden büyük Allah var.
İki kişinin bildiği sır değil.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
İhanet! Tadından olur Samuel! Kör testereyle keserim lan sizi.
Hatırla, kimse yaşamaz.
Tecrübeli adamın gözü korkmaz. Morarır.
Sadece ölüler görür.
Burası Kurtlar Vadisi.